Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatımızın geri kalan kısmını güzel ve huzurlu yaşamamız için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alalım ve bu kağıdı yanımızdan ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bu süreçte bütün her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız çalışma kişi hiç yemek yemiyorsa ve sürekli zayıflıyorsa kilo alması için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bunu bilgisayar çıktısı olarak alıyorsunuz. Evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. Allah'a emanet olun.